Selamlar arkadaşlar. Günün ikili kaktüs videosu. Eskişehir Kahve Festivali'ndeydik. Ondan güzel bir anı. Buraya böyle bir renk olsun diye bırakmak istedim. Bunlar da kahve tadım çarkları. Bilen arkadaşlar da olabilir. Bu dönem ben YouTube'dan bayağı uzak durmuştum. Ayrı kalmak zorunda kalmıştım. Biraz yoğunum. Son günlerde çok yoğun bir şekilde sayfamda çekilişi kaçırdık, çekiliş ne zaman olacak gibi böyle bir talepler oldu. Ben de bu konu hakkında bunun için bir video çekmek istedim. Çok yakın bir zamanda bu talep için bir çekiliş yapacağım. Belki son olur, belki de devam ettiririm, bilmiyorum. Güzel bir kaktüs seçip e, güzel bir çekiliş yapacağım. Şimdiden arkadaşlar hazırlıklı olabilir. Çok yakın da sayılmaz. Ama çok uzak da değil. Bir tane güzel bir çekiliş yapacağız. Günün ikili kaktüsü bunlar. Müjdeyi de verdik. Kendinize iyi bakın.